Tevfik abi, sen nerede böyle kaçır beni olur mu?
Olur, kaçırırım.
Çek sağa şuraya sen. Heh. Nereye gideceğini biliyorsun değil mi?
Nereye?
Can, ben bir yere uğrayacağım. Orada buluşuruz sizinle.
Nerede buluşacak? Nereye gidiyoruz?
Çok seveceğim bir yere gidiyoruz. Çok seveceksin. Hadi Remzi yürü.
Bekleyin! Bekleyin!
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ulan şimdi değil ya.
Aceleniz var sanırım.
Ya sormayın.
Benim adım Didem.
Cengiz.
Biliyorum. Aksaray'da inip Şişhane'ye geçin. Oradan da Atatürk Otosanayi'ye. Yaklaşık 45 dakika zamanınız var. Zarfı inince açın lütfen.
Cengiz İstanbul'a karşı. Hadi bakalım.
Bu Ramiz'in ne alıp veremediği var sizde?
Bir arkadaşına bir kazık attık.
O arkadaşı kendi alamıyor mu? Öcünü.
Alamıyor. Öldü.
Sizin yüzünüzden mi öldü?
Biz başlattık. Evet abicim, bizim yüzümüzden öldü.
Haklı adam davasında. O iyi tarafta, siz kötü taraftasınız o zaman.
Şimdi bizim oyunda kim iyi kim kötü tarafta o zaman?
Biz kazanan taraftayız. Cengiz kaybeden.
Kart mı? Ne kartı lan bu?
Bunca oyuna ne gerek var be kardeşim?
Önerin?
Ver parayı biri çeksin vursun.
Bunca oyun Cengiz aradan çekilsin ama ölmesin diye.
Ha. Çok merhametlisin yani ondan.
Hala anlamadın Ali. Çok merhametsizim. Ondan. Bassak daha çiftliğindeymiş.